Yiğit Bey, telefonunuzu da almak zorundayız. Sizi biraz bekleteceğiz.
Evet tamam. Bak Yiğit, abinin güvenlik önlemleri çok sıkıdır. Bu sayede senelerdir kimse abinin kılına bile dokunamadı. Kişisel algılama bunları. Bak alınmıyorsun değil mi? Bunlar standart kurallar. Bunlar böyle yılların tecrübesiyle belirlendi.
Kişisel algılamıyorum ama bu kadarı da fazla. Yani sonuçta dış kapının mandalı değiliz.
Şimdi yadırgaman normal. Zamanla alışırsın. Ama bak sana şunu söyleyeyim. Abinin yanında biz hiç saygıda kusur etmeyiz. Sen de bu konuda dikkat etmen gereken birkaç kural var. Ben şimdi sana onlardan biraz bahsedeceğim. Birincisi, içeri girdiğimizde abi ne diyorsa can kulağıyla dinleyeceksin. O sana bir şey sormadan direkt olarak sen ona asla cevap verme. Böyle cevap verince de lafı evirip çevirme. Neyse dimdirek söyle lafı. İçeride abi hasbelkader geç şöyle bir yere otur derse benim evde yaptığın gibi öyle yayılıp da oturma. Azıcık derli toplu otur.
Günaydın. Sen Derya teyzene günaydın dedin mi kızım? Konuşmak ister misin? Anlat bana. Dök içini, istersen ağla. Ama böyle susmakla olmaz.
Nihat gitti.
Çoktan kaybolmuştur şimdi.
Biz yaşadıkları hayatı çok iyi biliyoruz onların. Değil mi? Bence şu an pek seni düşünecek hali yoktur. Yiğit'e saldıran o. Zeliha annenin ölümüne sebep olanı. O nedenle büyük bir ihtimal başında senden büyük dertleri vardır şu an.
Ben ne yapacağım peki? Öldü mü sağ mı diye düşünerek zaman nasıl geçecek?
Alışacaksın. Öğreneceksin böyle yaşamayı. Sonra da ölüm haberi gelme diye her gün oh bugün de atlatmış diye şükredeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.